Tüp bebekte FSH ve E2 kaç olmalı? Bu aslında adetin ikinci günü bakılan testler ilk olarak ve adetin ikinci gününde genelde FSH değeri 10'un altında olması hastanın yumurta sayısının iyi olduğunu gösteren bir belirteç. Fakat artık biz FSH'ı çok kullanmıyoruz. Neden kullanmıyoruz? Çünkü artık antimüllerian hormon çıktı ve antimüllerian hormon adetten, yani adetin gününden bağımsız bir şekilde ne zaman bakarsanız bakın hastanın yumurta rezervini gösteren bir test. E2 ise 80'in altında olmalı. Burada E2 80'in üzerindeyse bu tür hastalarda ne oluyor? Bir yumurta öne çıkıyor ve kullanılan iğneler genelde öne çıkan yumurtaları büyütme eğiliminde oluyor ve hastanın tedavisinde daha az yumurta toplanarak başarısız olma ihtimali artıyor. Ondan biz genellikle şüphelendiğimiz hastalarda adetin ikinci günü östrojen seviyesine mutlaka bakıyoruz.